Gözle programıyla cine beş ekranlarındasınız. Hemen bir iletişim bilgilerimizi hatırlayalım. Ondan sonra programımızın ikinci bölümüyle sevgili Duygu Cingöz'le dolayısıyla programımıza devam edelim. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz otuz bir otuz iki on yedi on sekiz on dokuz az sonra sevgili Duygu'ya anons ettireceğim telefon numaralarımızı ve uzman gözüyle et cine beş nokta com nokta tr'de mail adresimiz. Tabii Duygu CİNGÖZ denildiği zaman akla sıkılaşma, selülitlerden kurtulma ya da kurtulmaya yardımcı olan bir formül geliyor. E, çünkü biz uzun zamandır sevgili Duygu ile programlar yapıyoruz ve bu formülü sizlere tanıtıyoruz sevgili seyircilerimiz. Dönüşler güzel, kullananlar memnun. Fakat ekran başına yeni geçip de Allah Allah bu nasıl bir formülmüş, benim de sıkıntılarım var, bu formülü uygulayarak kurtulmak istiyorum diyorsanız eğer televizyon sesini biraz açın lütfen ve sevgili Duygu Cingöz'e kulak verin, verin sevgili seyircilerimiz. Merak ettiklerinizde dediğim gibi iletişim bilgilerine ulaştırabilirsiniz ve Duygucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Ben bomba gibiyim. Sen nasılsın?
Ben de öyleyim. Herkese iyi haftalar, iyi, paz- iyi pazarlar.
Süper. Aynen.
Ben hala pazardayım. <laughs> Herkese iyi haftalar, sağlık dolu, sağlık dolu bir hafta diliyoruz.
İyi pazartesiler diyeyim.
Her pazartesi olduğu gibi aksatmadan buradayım.
Çok güzel.
Yoklamada yok yazılmak istemiyorum.
Aynen öyle.
E, ve her pazartesi başlayan diyetler çarşamba bitiyor.
Süpersin.
Biz diyoruz ki e, diyete başlayan en azından insanlara e, bizim sistemle yardımcı olacağız ve e, çarşambaya bırakmamaları için buradayız.
Hı hı. Ay ne güzel.
<laughs> Destek vermek adına, evet.
Çok güzel oldu bu. Hakikaten. Çünkü hep öyle olur değil mi?
Her pazartesi hatırlatıyoruz.
Hepimiz yaşamışızdır onu.
Evet, kilo gerçekten sağlıksızlık, sağlık değildir.
Aynen öyle.
Fakat e, kilo günümüzde herkeste olan bir şey. Genç, yaşlı, zengin, fakir, kadın, erkek hiç tanımıyor.
Aynen. Aynen.
Sağlık da öyle bir şey.
Hı hı.
Ama yediğimiz süre içerisinde, yani can boğazdan geliyor ve boğazdan da gidiyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla yeme standartlarımızı bir türlü düşüremiyoruz.
Hı hı.
Yemediğimiz zaman mutsuz oluyoruz. Çünkü mutsuz olmamak elde değil, çok güzel, çok geniş, acayip lezzetli bir mutfağa sahibiz.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani biz aman inceyiz, biz yemiyoruz, siz de yemeyin di- diyemiyoruz. Bizim bile atladığımız, aksattığımız diyetlerde dönemler oluyor. Dolayısıyla biz de sizlerden biriyiz. Sağlıklı olmanız adına e, bu programda konuk adı oluyoruz ve sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz diyeceğiz sevgili izleyicilerimize.
Hı hı. Hı hı. Şimdiden teşekkür ediyorum onlar adına Duygucuğum.
Evet, pek evet pek çok sistem var.
Hı hı.
Her kanalı açtığımızda her televizyon kanalında farklı bir sistem anlatılıyor. Ee, uzmanlar sürekli sağlıklı beslenelim, kilo almayalım, az yiyelim, öz yiyelim, üç ana, üç ara öğün diye e, anlatıyorlar, anlatıyoruz.
Hı hı.
Evet, doğru şeyler anlatılıyor ama maalesef ekran karşısında izlerken ben bile izleyici olduğum dönemlerde evet çok doğru da keşke yapabilsek diyoruz.
Hı hı.
Ama artık çok e, obezite yaşı da çok aşağı indi. Çok küçük çocuklar bile e, tombik tombik ton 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 böyle seviyoruz ama sonra e, geleceğin sağlıksız bireyleri haline geliyorlar.
Hı hı. Aynen. Tabii.
Kalp damar rahatsızlıkları, tansiyon rahatsızlığı, şeker rahatsızlığı, aklınıza gelebilecek tüm rahatsızlık, kolesterol, e, efendim özellikle bel rahatsızlıkları.
Kolesterol, damar rahatsızlıkları, aynen.
Çünkü kilo taşımıyor. Yani e, kiloyu taşımıyor kemiklerimiz.
Bunların hepsi cinsel fonksiyon bozukluklarına kadar gidecek rahatsızlıklar.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki sistem, çok fazla bir sistem karmaşası var.
Hı hı.
Ee, sistem karışıklığı, sistem kirliliği, bilgi kirliliği ve insanlar paranoyak olmuş durumda. Ee, acaba ne yapacağız? Hangisini kullanacağız? Aman yine mi zayıflama anlatıyorlar?
Hangisi iyi gelir?
Af yine bir sistem diye ee, bu şekilde düşünerek ön yargıyla yaklaşıyorlar. Çünkü sistemlerden çok fazla sonuç alınamıyor. Neden dersen istikrarlı değiliz. Programın başında söylediğim gibi pazartesi başlayan diyetler çarşamba baş bitiyor.
Hı hı.
Çarşamba başlayan spora yazılıyoruz. <clears throat> Cumartesi o sonlanıyor, vakit bulamıyoruz. Ya vakit ya nakit, hep bir sıkıntımız var.
Aynen. Bir sıkıntı.
Hep bir bahanemiz var kilo almak için.
Ha, şimdi onu diyecektim. Ben sıkıntı değil de bunları kesinlikle bahane olarak düşünüyorum.
Hep bir bahanemiz var.
Bir kere beyinde olayı her zaman söylüyorum Duygucuğum ya.
Evet.
Bitirdikten sonra kilolar çatır çatır, sizin formülünüzün sloganı gibi veriliyor ya, veriliyor.
Evet. Evet.
Yeter ki beyinde bitirelim, o ilk adımı atalım ama bir daha geri dönüş olmamak üzere.
Evet.
Hani pazartesi başlayıp çarşamba günü bitirmezsek veriliyor. Yani e, o gün resimlerimi de seninle paylaştım. Gördün yani içimden iki tane üç tane birden hülya, ben yüz yirmi kiloydum.
Evet.
Hani öyle altmış beş yetmiş falan da değil.
Dört Hülya. <laughs>
E, çünkü hani yüzün üstü kırmızı hatta giriyor ya, obeze giriyor artık, obeziteye giriyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ya işte çok konuşmak çok kolay, biz veremiyoruz, şudur budur deniliyor ama gerçekten beyinde bitirildiği zaman başarılı bir şekilde de geri dönüşünü alıyorsunuz. Yeter ki karar verelim.
Zaten beyinde bitirilemediği için, karar verip de uygulamadığımız için bir süre sonra bu sistem işe yaramıyor.
Hı hı.
Spor yapmaya vaktim yok.
Aynen.
Görüyorsun nasıl çalışıyorum. Ee, veya